Kim Para İster'e hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü yarışmacımız Sabri Fırıldak.
Merhaba.
Evet Sabri Bey, kendinizi tanıtmak ister misiniz?
Yok istemem.
Süper. O zaman direkt başlayalım. İlk sorumuzu alalım. İnsana en çok benzeyen hayvan hangisidir? Şıkları veriyorum. A. Koyun, B. Köpek, C. Kedi, D. Maymun. Evet, süreniz başladı.
Ya sormayın, önüme atladı bu yavru. Az kalsın eziyordum. Dürdane Hanım istemiyor seni. Git uzağa bir yerlere bırak dedi bana.
Aşk olsun Dürdane'ye. Sorarım ben ona. Çok kırıldım ablama. Kalacak bir yer bakayım kendime bari.
Gel lan gel kerhaneci gel.
Adamsın başkanım benim be.
Cevap veriyorum C kedi. Aa. Nasıl ya? Daha ilk soruda elendim be. Bana bakın. YouTube'a komik video diye koymayın bunu, tamam mı?
Hay kodumun maymunu. Nasıl kedi lan? Nereden buluyorsunuz bu gerizekalıları ya? Yarışma süresi 5 dakikaya geçmiyor anasını satayım. Hiç keyfi yok.